Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle Minecraft'ta, ay Minecraft demişim, Brawl Stars'ta ha arkadaşlar Brawl Stars'ta size 10 tane kutu biriktirdim. 10 tane kutudan bakalım karakter çıkarsa ne yapayım? Arkadaşlar o şeye ben o Instagram'a bir tane anket bırakacağım. Hangi karakter çıkarsa onu, yani videonun sonuna kadar izleyin. Hangi karakter çıktıysa gidin orada doğru mu yanlış mı bakın. 23 karakterim var zaten. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Allah. Hadi. Arkadaşlar kalbimi bir dinleseniz öyle bir güp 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 diye atıyor ki. İnanamazsınız. Karakter çıkmayacak arkadaşlar. Anketi bırakmayacağım Instagram'da. Bir döne döne bir şey gelse olmaz mı? Lan o kadar şey harcadım. O kadar harcadım. Ama bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar bu videoyu böyle bitirelim. Arkadaşlar çok kısa video oldu. 2 dakika biliyorum arkadaşlar ama eğer videoyu sevdiyseniz hemen bir izlersiniz, çıkarsınız. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.